Seçimde kime oy vereceksiniz?
Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu'nun seccadeye basması hakkında <laughs> ne düşünüyorsun?
E, bence pek de bir manası yok seccadeye basmış olmasının.
Seçimlerde kime oy vermeyi düşünüyorsun?
Yani dedeme oy vereceğiz muhtemelen.
Kılıçdaroğlu yani.
Aynen.
Kılıçdaroğlu'nun seccadeye basmasıyla alakalı ne düşünüyorsun?
Seccade basması benim için problem değil. Yani beni etkileyen bir durum yok. Geri kalan insanları etkileyen bir durum varsa beni ilgilendirmiyor.
Seçimlerde hangi adaya oy vereceksin?
Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu'nun seccadeye basmasıyla <laughs> alakalı ne düşünüyorsun?
Yani tek hatamız seccadeye basmak olsun diyorum.
Seçimlerde kime oy vereceksin?
Kemal Kılıçdaroğlu'na.
A K P seçmeni hakkında ne düşünüyorsun?
Tamamen bir embesil sürüsü olduğunu düşünüyorum hepsinin.
Ya terlik çıksa terliğe oy veririm ben. Şuradaki bolero var ya, o çıksa ona da oy veririm ben. Recep olmasın, Tayyip ayrı olmasın, Erdoğan ayrı olmasın, hiçbiri olmasın.
Peki A K P seçmeniyle senin oyun bir mi?
Değil yani.
Peki özgür bir ülkede yaşadığını düşünüyor musun?
Tabii ki de hayır.
Çok özgürüz.
Hangi konularda kısıtlandığını düşünüyorsun?
Ben hiçbir konuda kısıtlanmıyorum. Çok özgürüm.
Peki özgür bir ülkede yaşadığını düşünüyor musun?
Asla hayır.
Kısıtlandığın konular sence neler?
Yaşamam, nefes almam, dış görünüşümle ilgili bile, kadın olmamla ilgili bile nefes almam bu ülkede sınırlandırıyor benim.
E, seçimde hangi adayı destekleyeceksiniz?
Kılıçdaroğlu'nu destekliyorum.
Kılıçdaroğlu. Herhangi bir şekilde sokakta yürürken bile güvenli hissetmiyorum. Yani şu an saat gece iki ve ben kendi evime giderken Türkiye'de rahat hissetmiyorum. Ve bunun sebebinin bir noktada bizim şu anki hükümetimizin olduğunun çok çok da farkındayız hep beraber. Kadınların, yani kadına şiddetin çok normalleştirildiği bir dönemdeyiz. Ve bu yüzden de ben ne ülkemde rahat uyuyorum ne de rahat uyanıyorum. Ve bu yüzden de hiçbir şekilde A K P'ye oy vermeyeceğim.
Peki özgür bir ülkede yaşadığını düşünüyor musun?
Aa, kesinlikle hayır.
Hangi konularda kısıtlanıyorsun?
Ya en basitinden bireyi kırk liraya alıyoruz, kırk beş liraya alıyoruz yani. kırk beş liraya bira almak biraz zor.
Ne kadar verdin buna?
bin beş yüz verdik abi. Gerçekten buna bin beş yüz veriyoruz yani.
Özgür bir ülkede yaşadığını düşünüyor musun?
Hayır, düşünmüyorum. Alkolü kısıtlamasınlar. Zaten mevcut hükü, hükümet e, epey bir kısıtladı. Zaten e, gezi olaylarının aslında çıkış kaynaklarından biri de alkol alınmasının yasaklanması. O bir, bir, birkaç ağacın dışında, çünkü özgürlük alanımız bu bizim. Ya o, o şeyin nefrete dönüşmesinden kaynaklı oldu. E, alkol yasağının.
Seçimlerde hangi adayı destekleyeceksiniz?
Maalesef Kemal Kılıçdaroğlu.
Peki Kemal Kılıçdaroğlu'nun seccadeye basmasıyla alakalı ne düşünüyorsun sence?
Umurumda değil.
Özgür bir ülkede yaşadığını düşünüyor musun peki?
Asla.
Sence A K P seçmeniyle senin oyun bir mi?
Köylü olanla değil. Yani en azından ben zekiyim.
Kısıtlandığın şeyler neler sence?
Kısıtlandığım şeyler serbest piyasa ekonomisi. Alkol aşırı pahalı. İstediğim gibi içki içmek istiyorum ya gerçekten yani. Bunun hakkında pek fazla konuşmuyorlar. Yani soğan otuz lira. Biz sanki mahalle yanarken saç tarıyor gibi mi oluyoruz? Umurumda değil. Ben soğan yemiyorum. Günde üç litre bira içiyorum. Soğandan daha önemli benim için bira gerçekten.
Seçimlerde hangi adaya oy vermeyi düşünüyorsun?
Kemal Kılıçdaroğlu'na vermeyi düşünüyorum.
Kemal Kılıçdaroğlu'nun seccadeye basma konusu. Sen bu konu hakkında ne düşünüyorsun? Senin için önemli mi önemsiz mi?
Benim için tamamen önemsiz bir konu. Yok secdeye basmış, yok efendim basmamış falan. Yani bunun ne önemi var? Yani ağzına diş, diş kalmamış dayı hala kalkıp diyor ki Tayyip Tayyip. Ya neyin Tayyip'i arkadaşım yani? Bu insanlar cahil bırakıldılar. İnternetin olmadığı bir dönemde yaşıyor olsaydık cahil bırakılmak bir tercih olmazdı. Bugün şu varsa bundan istediğin şeye ulaşabiliyorsan cahillik bir tercihtir. Ben o cahil kalmış insana ben kızma hakkına sahibim. Çünkü onun cahilliği benim geleceğimi etkiliyor. Mesela Diyanet İşleri denen bir bakanlık var değil mi?
Diyanet İşleri Bakanlık, başkanlık ya.
Ya başkanlık, bakanlık. Ne demek istediğimi anladınız işte yani.
Seçimde hangi adayı destekleyeceksin?
Kemal Kılıçdaroğlu olacak.
Seçimde AK Parti kazanırsa ne gibi sonuçlar olur?
Şu gibi sonuçlar olur. Ben büyük ihtimal yeşil pasaportumu alır kaçarım. Ben kaçacağım. Ee, açıkçası İtalya'da kaldırım taşı olmak da, da gayet benim için hoşnut olur yani. Norveç'te bok alabilirim.
Seçimde hangi adaya oy vermeyi düşünüyorsun?
Kemal Kılıçdaroğlu. Ben genel olarak siyasete ve demokrasiye inanmıyorum. Genel olarak oy kullanmayı sevmiyorum. Arkadaşlarım zorluyor diye C H P'ye vereceğim.
Seçimlerde hangi adaya oy vermeyi düşünüyorsun?
Kılıçdaroğlu.
Genel A K P seçmeniyle alakalı düşüncelerin neler?
Muhalefet seçmeniyle A K P seçmeninin I Q'ları, I Q ortalamaları karşılaştırılsa sanki bir tık daha az olacağını düşünüyorum.
Seçimlerde hangi adaya oy vermeyi düşünüyorsun?
İsterse şey çay bardağı olsun, Kemal Kılıçdaroğlu'na oy veririm.